Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Y K S'de seneye bırakayım mı bırakmayayım mı sorusunun cevabını vermeye çalışacağım. Malumunuz bugünlerde Y K S tercihleri devam ediyor ve öğrencilerin en çok sorduğu sorulardan bir tanesi de bu. Seneye bıraksam ne olur, nereye kadar çekebilirim ee, gibi sorular ve cevaplar. Evet. Çok e, video yayınlamıyorum arkadaşlar. iki bin on altı yılından bu yana e, köşe yazısı yazmayı, televizyon programı yapmayı veya e, Y K S'ye, Ö S Y M sınavlarına, L G S sınavlarına dair tespitlerimi artık kamuoyuyla paylaşmayı iki bin on altı itibariyle bıraktım. Önceki paylaşımlarımı, e, önceki kullandığım erkan kavas nokta com nokta tr web sayfasından veya Google'dan, YouTube'dan her yerden bakabilirsiniz zaten. Ama artık tespit ve değerlendirmelerimi sadece e, bireysel danışmalarımda veya kurumsal danışmalarımda aktarıyorum karşı tarafa. Bunu da dipnot olarak düşeyim. Ara ara böyle e, ender paylaşımlarda bulunuyorum ve bu da onlardan bir tanesi. Eğer ben bir paylaşım yapıyorsam da mutlaka çok önemlidir. O yönüyle dikkat etmeniz lazım. E, takipçi talebim yok zaten. Öyle bir derdim de yok. Hani fazla takipçin olsun diye. Çünkü benim takipçi ihtiyacım yok ama e, aslında öğrencilerin verdiğim bilgilere ihtiyacı var. Dedikten sonra lafı uzatmayayım arkadaşlar. Y K S'de seneye bırakmak için öncelikle dikkat etmeniz gereken, göz önüne almanız gereken konulardan bir tanesi diploma notunuzdur, denemelerinizdir, azim veya kararlılığınız veya tükenmişlik durumunuz, L G S sınavındaki başarı sıranız veya, e, Y K S sınavında T Y T'de veya A Y T'de sınav anında herhangi bir olumsuzluk yaşadınız mı? Mesela diyelim ki eliniz titredi, evham yaptınız, işlem yapamaz, kalemi tutamaz hale geldiniz, bayılma, işte mide bulantısı vesaire vesaire. Bedensel veya psikolojik, ruhsal herhangi bir sıkıntı yaşadınız mı? Ee, psikiyatrik, psikolojik desteğe ihtiyacınız var mı? Ruh haliniz gibi, e, birçok konu var. Bu konulara dikkat etmeniz lazım. Tabii ben özellikle öğrencilere şunu da söylüyorum. Mesela matematik öğretmeninize, fizik öğretmeninize sorun. Yani nereden nereye çıkabilirim? Bir yıldır size ders anlatmışlar. Yani az çok tahminleri vardır. Ha, kusura bakılmasın da birçok dershanede tabii ücretsiz der-, tercihler yaptırıyorsunuz. E biz seneye gel, biz seni hazırlarız falan, bu muhabbetlere de geçin arkadaşlar. Gerçek, objektif, doğru karar verebilecek insanlara danışın veya kendinizi doğru tanıyın. Kendinizle ilgili doğru tespitlerde bulunun ve doğru kararlar verin.
E, ticari kaygısı olan kişilerden uzak durun yani demek istediğim, ya da <laughs> seneye özel ders kaygısıyla, ihtiyacıyla hareket eden insanlardan da uzak durun diyorum. Şimdi bazı örnekler vermek istiyorum somutlaşması açısından. Ee, bazı öğrenciler arıyorlar. Diyorlar ki hocam yetmiş bin yaptım, seneye bırakayım mı? Hele hele bunlardan ikinci yılına olan üçüncü yıla bırakayım mı diyenler de var. Ben de e, diyorum ki bakın benim seneye bıraktırdığım seksen sekiz bininci olan öğrencimden T Y T'de dört bine çeken, yirmi altı binden iki bin dokuz yüze çeken, hatta iki bin yirmi bir bu yıl çok e, özellikle matematik T Y T'de A Y T'de çok sıkıntılıydı biliyorsunuz. iki bin yirmi bire bıraktırdıklarım, iki bin yirmiden iki bin yirmi bire kalanlardan yetmiş altı bin A Y T'den on bir bine, elli üç bin A Y T'den yedi bine. Yani çok ciddi, daha daha güzel sonuçlar bu ve bunlar sayısalda eşit ağırlıkta yükselmek daha kolay. İşte seksen sekiz binden dört bine. Ha ama başka bir öğrenci hemen diyor ki hocam diyor e, ben de üç bine dört bine çekebilirim. Benim hedefim işte ODTÜ Boğaziçi mesela. Ben de diyorum ki diploma notuna bakıyorum seksen veya doksan. Sen zaten diyorum ilk bine girsen bile ortaöğretim başarı puanını seni iki bine falan geriye atacak zaten. Yani ilk bini unut bir kere. Kaldı ki ilk bine çıkabilecek misin bakalım filan. Ee, mesela diyor ki e, hocam sizin öğrenciniz seksen sekiz binden üç bine dört bine çıkmış. Ben de yetmiş binden üç bine çıkarım diyor. Ben de diyorum ki aa, orada dur biraz daha özele inelim. O öğrenci fen lisesi öğrencisiydi. O öğrencinin gerçek seviyesi L G S'deki sırası zaten ilk on bindi. Dolayısıyla sınavda bir terslik yaşamış ki seksen sekiz bininci olmuş. O çocuğun çekeceği yeri tahmin etmekle e sen sınavda herhangi bir olumsuzluk yaşadın mı? Hayır. Senin L G S sıran kaç? elli bin vesaire. Kusura bakma sen o kadar çekemezsin. Çekmen mucize gibi bir şey olur gibi. Arkadaşlar kimseye hayal satmıyoruz, dağıtmıyoruz. Gerçekler neyse o. Dolayısıyla <clears throat> E, bu hani somut örnekten de az çok ne demek istediğimi anlaya, anlamışsınızdır. E, bir de evet şu an tercih yapacaksınız ve seneye bırakacaksınız. Ne yapayım? İçinize sinen o yirmi dört tercih hakkınız var. yirmi dördünde de kazandığında mutlu olacağın ve sevinerek gideceğin yerleri yaz. Son tercihin bile olsa kazandığında pişman olacaksan kesinlikle listene onu yazma. Dolayısıyla bu istek listeni bu şekilde sıraladığında e, seneye bırakmak istiyorsan eğer e, bu tercih listesini verirsin. Kazanırsan zaten mutlusun. Bir sürpriz olursa istediğin yerler gelirse gidersin. Olmazsa kalırsın.
Bir de arkadaşlar seneye bıraktığınızda maksimum çıkabileceğiniz nokta neresi? Mesela dedim ki ben yetmiş binlik öğrenciye senin çıkacağın on beş bin, yirmi bin, ilk on bin ben sende görmüyorum dedim. Veya başka bir öğrenci var yüz elli binlerde, senin çıkacağın yer elli bin, altmış bin. Mesela örnek olarak söylüyorum. Ee, öğrenci de kendisini tanıyorsa az çok nereye çıkabileceğini bilir aslında. Yani kendini doğru tartarsa. Dolayısıyla bu yılki başarı sıranızla gelen yerlere bakarsınız ve çekebileceğiniz, o hedeflediğiniz, nereye yükselmeyi düşünüyorsanız o başarı sırasındaki bölümlere, illere bakarsınız ve şunu diyebilirsiniz. Evet, seneye bıraktığıma değer, ben bu yerleri kazanırsam seneye gitmeye razıyım. Veya ya çok değişen bir şey yok, Isparta geleceğine Aydın geliyor, ben seneye kalmaktansa o zaman şimdi gideyim de diyebilirsiniz. Dedikten sonra arkadaşlar e, bu videomu da burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. E, son bir not ekleyeyim arkadaşlar. Özellikle bu yılki T Y T, A Y T sınavında herhalde sınav öncesi rehberliğin önemi bizzat yaşanarak, ders alınarak öğrenildi. Yani sadece işte tercihler, tercihler çok önemli. Evet, tercihler çok önemli ama tercihlerden önce sınavın sağlıklı, kontrollü tamamlanması, bir fazla net yapıp sırada bir önde olunması tercihlerde e, iyi yerlere daha kolay tercih yapmamız, daha iyi yerlere erişmemiz açısından daha daha önemli diye düşünüyorum. Yani tercihlere verdiğimiz önem kadar tercih öncesi sınav süreci danışmanlığı diyorum ben buna. E, sınav öncesi danışmanlığa da önem vermeniz.